Onur kaybolduğunda ölüm rahatlatır. Ölüm, rezilliğin karşısında bir geri çekilmedir. Ölümü küçümsemek yiğitliktir ama yaşamın ölümden daha kötü olduğu bir yerde gerçek cesaret yaşamı göze almaktır. Merhaba sevgili dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda Güneş, Ay ve Yükselen Burcu, Yengeç Burcu olanları on iki on sekiz Ağustos haftası neler bekliyor? Onların hayrına niyetlenerek bir kahve falı kapattım. Hazırsanız çok da fazla lafı uzatmadan falınıza geçelim. Ben niyetlerimi tuttum. Siz de niyetlerinizi tutun. Size uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin dedikten sonra haydi falınıza başlayalım. Şöyle fincanınızı size de göstereyim. Evet, burada diyor ki yengeç burçları sizin kararlı olacağınız, güçlü olacağınız bir döneme giriyoruz aslında. Hani kaynaklara erişiminiz bu dönemde oldukça kolay olacak. Hayattan keyif alacağınız, zevk alacağınız, sosyal enerjinizin yükseleceği, kendinize güveninizin yükseleceği bir hafta sizi bekliyor aslında. Hayatınıza negatife dair ne varsa, insanlar, durumlar, ortamlar hepsi hayatınızdan çıkıp gidiyor. Ama burada aslında savunmaya geçmiş, kendisini defansa almış birisi de var. Hani dikkatli olmanız gereken galiba bir durum var ve bu bir kadınla alakalı ve genelde aldığım enerji su enerjileri, kova ya da balık burcu olabilir. Size zarar vermek isteyen gerek sözleriyle gerek davranışlarıyla bir kadın figürü var. Dikkatli olmanız konusunda, defansa geçmeniz konusunda sizi uyarıyor aslında. Burada çok güzel suyun içinde yıkanan, küvetin içinde duş alan, yıkanan bir bebek sembolü var. Bu aslında arınmayı, bazı şeylerden temizlenmeyi sembolize ediyor. Nihayet hayatınızda bazı şeyler düzene girmeye başlamış. Burada adım adım yükseldiğiniz, adım adım kurmak için uğruna çaba harcadığınız her neyse, gerek finansal stabilite, gerek a, finansal anlamda arzularınız, hedefleriniz, gerek ilişkisel anlamda, gerek aile ilişkileri anlamında hedeflediğiniz ne varsa burada zafer kutlayan P harfli yengeç burcu izleyicilerim varsa zafer sizindir diyor. Nihayet hayatınız arzuladığınız o düzene giriyor. Burada bir de uzun süredir konuşmadığınız insanlar hayatınızda varsa ya da adını ya da varlığını unuttuğunuz arkadaşlarınız, eski dostlarınız varsa onlarla tekrar bir araya gelebilir. Tekrar onlarla bir kutlama, bir buluşma ayarlayabilirsiniz.
Burada hedeflediğiniz şeylere ulaştığınız için bir takım kıskançlık enerjileri de var aslında. Yani burada aslında hızlı karar vermeniz gereken bazı durumlar var. Hızlı seyahat planları olabilir, hızlı iş değişimleri olabilir. İnsanların hızlı bir şekilde hayatınıza girip çıkması söz konusu olabilir ve bundan dolayı biraz kıskançlık enerjileri var. Bu enerjiye aman dikkat. Burada da yeni bir şeye başlıyorsunuz. Eğer e, bulunduğu meslek dalını değiştirmeyi düşünen yengeç burçları varsa ve hani daha önce hiç eğitim almadığınız, tecrübeniz olmadığı bir alanda çalışmak, varlık göstermek istiyorsanız diyor ki burada bir eğitim süreci var. Hani oturup bir şeyleri çalışıyorsunuz. Hani dışarıdan böyle onay arıyorsunuz. Aa, ben bunu yapabilir miyim? İşte ben şimdiye kadar şunları şunları yaptım. Acaba sen bilir kişisin, sen beni tanıyorsun dostum olarak ne tavsiyede bulunabilirsin diye insanlardan onaylanma ve insanlardan doğrulama alma pozisyonunda görünüyorsunuz. Ama burada fincanın enerjisi diyor ki insanları dinle ama en son kalbinin sesini dinle. Bir de kendine karşı çok acımasız eleştirilerde bulunma. Şimdiye kadar yaptıklarını düşün. Yeni bir şey olması, hiç tecrübenin olmaması olan da hiçbir şeyi değiştirmez. Aradığın güç, aradığın bilgi sana ihtiyacın olduğu zaman da verilecek. Yeter ki sen bunun peşinden gitmek için kararlı ol. Bu fincanın, bu falın, hatta bu videonun mesajı kararlılık olsun. Burada kararlı bir şekilde dağları tırmanan yengeç burçları var çünkü. Burada aile üyelerinin bir araya gelmesi de söz konusu. Hani tekrardan uzun süredir belki görmüyorsunuz. Belki ailenizden uzak mesafede çalışıyorsunuz ya da okuyorsunuz. Öğrenci olan yengeç burçları varsa. Burada ailenizle tekrar bir araya geliyorsunuz. Uzun süredir görüşmediğiniz için hasret gideriyorsunuz. Yani oldukça pozitif bir hafta sizi bekliyor diyebilirim. Son derece hani pozitif enerjiler geliyor. Sosyalleşeceksiniz. Yeni eğitimlere başlayacaksınız. Sadece şurada bir uyarı verdi fincanım. Bu kadın figürüne, su enerjileri taşıyan kadın figürüne dikkat. Ona karşı bir koruma kalkanı oluşturuyorsunuz. Hani bol bol dua edin. Alabiliyorsanız önleminizi, hani metafizik değil de fiziki dünyada önlem alabiliyorsanız önlemini lütfen alın. Burada bir de arınma enerjisi var demiştim. Hani duş alan çocuk, küvetin içinde bir çocuk vardı. Bir arınma, bir temizlenme, negatif olan şeyleri hayatından uzaklaştırma enerjisi daha yoğun geliyor. Bakalım tabak altınız sizi nelerin beklediğini gösterecek. on iki on sekiz Ağustos haftası.
Evet, size de şöyle göstereyim. Burada çok güzel bir dileğiniz aktı. Sahne yine değişti. Burada ikinci bir dileğiniz var. Onun da önü son derece aydınlık. Yapmak istediğin, kafana koyduğun her neyse Yengeç Burcu, bu hafta gerçekleştirebilirsin. Burada aslında şunu da söylemek istiyorum. Burada son derece sivri dilli, kelimelerle arası iyi olan birisi var. Bu yakın bir arkadaşınız gibi görünüyor ve üçlü vadeler veriyor. Hani üç gün, üç hafta, üç ay içinde olabilir. Ya da içinde bulunduğumuz, öngörüde bulunmaya çalıştığım hafta içinde olabilir. on iki on sekiz Ağustos haftası içinde. Burada oldukça sivri dilli olan bir arkadaşınızın kendi hayatıyla ilgili önemli bir karar aldığını duyacaksınız. Hani yakın bir arkadaşınız dedim ama kardeşiniz, anneniz, babanız, akrabanız, yani çalışma arkadaşınız bile olabilir. Daha önce katıldığı mülakatta seçildiğini, yani devlet dairesiyle alakalı bir haber bekliyorsa bu kişi, bir seçilme durumu var, tercih edilme durumu var. Hani şöyle duyduğunuzda şaşırca, şaşıracaksınız bu arada. Şaşırmanızın sebebi de şu. Bu kişi size bunu söylememiş. Hani belki nazar değer diye korkuyor ya da kötü enerjilerden korunmak için ya da olumsuz olursa insanlara direkt başvurdum ama olmadı demenin daha kendini güvende hissettireceğini düşündü. Size söylememiş, yakın çevresiyle paylaşmamış olabilir. Bu kişi katıldığı mülakata hani başvuru aşamasında size söylememiş. Size sürpriz yapmak istemiş. Hani şu şekilde düşünüyor. Aa, kazanırsam herkes zaten duyacak ama kazanamazsam en azından bende kalsın. Bu arada bir de her doğru her yerde söylenmez yengeç burçları. Sizi dinleyen, söylediklerinizi cımbızla alıp çeken birisi var. Hani başkaları tarafından bilinmesi böyle sakınca olan bazı fikirlerinizi ve hani kendi özel hayatınızla ilgili detayları kimlerle paylaşacağınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Hani kalkana almanız, kendinizi korumanız gerekiyor demiştim ya fincanda. Burada da aynı benzer enerjiler çıktı. Sizi dinleyen, fikirlerinizi böyle çevresinde lanse eden, yanlış aktaran birisi var. Hani samimiyetine inansanız bile bu kişinin hani bahsettiğiniz konu her neyse biraz sakıncalı gibi görünüyor. Özellikle hani iş hayatınızda sıkıntı yaşamamak için bu tarz kişilere karşı biraz temkinli olmanız gerekiyor. Evet, bu dönem dediğim gibi aile içi ilişkiler son derece olumlu görünüyor. Hani bir toparlanma süreci de var. Arınma süreci vardı zaten.
Önümüzdeki yılla birlikte, yeni yaş almanızla birlikte yengeç burçları ailenizle alakalı, aile hayatınızla alakalı birçok sıkıntının hayatınızdan uçup gittiğini göreceksiniz. Gerçekleşmesini istediğiniz iki tane dilek var. İkisi de son derece aydınlık çıktı. Yakın çevre ilişkilerinizde de bazı durumlarda kimin hakkında ne, ne düşüneceğinizi kestiremeyebilirsiniz. Hani kime güveneyim, buna güvenilir mi, bunun sözüne güvenilir olur mu şeklinde düşündüğünüzü görüyorum. Hani bazı şeylere anlam vermekte zorlanabilirsiniz. Ama bu belirsizlikler de, bu şüpheler de hayatınızdan gidiyor gibi görünüyor. Bir de burada, bir de burada kasket takmış bir adam sembolü var. Bu aslında bugünlerde, ya bu hafta içinde işinizle alakalı, kariyerinizle alakalı oldukça kazançlı bir teklif alacağınızı söylüyor. Hani burada saçları da dikilmiş, jölelenmiş gibi duran bir sembol daha var. Bu sizsiniz galiba. Hani yaptığınız hemen hemen her iş kazançlı ve uzun vadeli biçimde, köklü bir biçimde olacak. Burada tırmıkla bahçedeki ağacın dökülen yapraklarını temizleyen birisi var. Bu aslında sorunların hayatımızdan gittiğini, onları çözmek için çabaladığımızı ve çabalarımız da nihayetinde sonuç vereceğini işaret ediyor. Artık yaşantınızı düzene yavaş yavaş sokuyorsunuz. Bir de burada size gerçekten son derece sadık bir arkadaşınız var. Hani bu son derece vefalı, size sadık ve şöyle söyleyeyim, hani sizin zayıflıklarınızın farkında, kendi zayıflıklarının da farkında ve bunları istismar etmeyen birisi. Hani bunları olduğu gibi kabul ediyor. Bir de burada küpe takmış birisi var. Küpe aslında ummadığınız bir anda elinize geçecek para işaret eder. Bu gel, elinize geçecek parayla da hani uzun zamandır belki çözemediğiniz finansal bir sıkıntınızı hallediyor gibi gözüküyorsunuz. Evet yengeç burçları, güneş yükselen ve ay burcu yengeç burcu olanlar, sizin için niyetlenerek kapattığım kahve falı on iki on sekiz Ağustos haftası için bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım harika bir hafta geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.